Alo. Ahmet abi, he, sizin çocuk nereye kazandı? Nereye yerleşti he? Nere? İstanbul mu? E siz zaten İstanbul'da oturmuyorsunuz mu? Çocuğum zeki çalıştı İstanbul'u mu? Bunlar nasıl cümleler abi ya? Bizim çocuk geri zekalı olduğundan mı Kars'ı kazandı abi? Hayır, çocuğun ilgisi vardı. Baba ben kanatlı hayvan yetiştireceğim dedi. Kazlara çok ilgi duyuyordu çocuk. Tamam oğlum dedim. Nereye gideceğim dedim. O bölüm Kars'ta var dedi. Kars'a gitti çocuk. Benim çocuğum hiç olmasın kendi ayakları üzerinde duracak. Seninki gibi babam İstanbul'da evi var zaten oraya çöküyor. Yok öyle bir dünya. O senin dededen kalan miraslar var ya, onlara da çöker o çocuk. Bak ben sana söyleyeyim. Zeki mi? Zeki zaten çöker. Benimkisinin en azından geri zekalı. O kadar kafası çalışmıyor. He. Bana ne oldu? Bana laf sokacaktı, sokamadım. Görüyor musun? Bak ben sana sokuyorum buradan laf. Ya kapat. Lan kontürüm gidiyorsun. Lan kapat.